Bak dün de hala böyle del ha rengi.
<coughs> Ağam nasıl domatesimiz?
Mahmut Yıldırım'ın domatesi çok güzel. Allah'ım esirgesin, Allah afatlardan korusun.
Ali Bayan'la ortakız arkadaşım.
Mal hazır, müşterisini bekliyor.
Heh. İlacını atıyoruz. Bir yağmurdan önce, bir yağmurdan sonra attık. Tekrar yağmurdan sonra atıyoruz.
O niye öyle yapıyor?
Ben diyorum bunlar bayrama kadar çıkar.
Çıkar çıkar, bak o yana git, o yana.
Hey maşallah.